Olan oldu artık. Artık çocuğumun sizinle güvende olacağını biliyorum. Bu yüzden bu mektubu yazdım.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Beni büyük bir hatanın eşiğinden döndürdünüz. Sizinle tanışmamış olsam bunu bilemezdim. Ve bir yetim anne sevgisinden yoksun kalırdı. Siz beni bundan vazgeçirdiniz. Teşekkür ederim.
Ah Varşa, seni tebrik ederim. Dememiş miydim Tanrı her şeyi yoluna koyar. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.